Evet arkadaşlar merhaba. Gündüz gözüyle siyahı ne kadar siyah gösterdiğini göstereceğim size. Sonrasında akşam karanlıkta tekrardan size siyahı ne kadar siyah gösterdiğini göstereceğim. Şimdilik önce YouTube'umuzu açalım. Her açıdan size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an bu size gösterdiğim gündüz gözü. Gündüz bu şekilde. Birazdan yaklaştıracağım. Hatta kumandanın mouse'unu da alayım. Işık sızması yapılıyor mu yapılmıyor mu görün istedim. Işık sızması yapmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiçbir kenardan, çerçevenin hiçbir tarafına ışık sızması çıkmıyor. Siyahlar gerçekten simsiyah. Akşam videosunda da göstereceğim size. Şimdilik bu gündüz videosu böyle. Değişik açılardan göstereyim. Başka videoya geçeyim. Alacağınız televizyonun model numarası sonunun NE olmasına dikkat edin. Genellikle NE serisi Türkiye'de satılan modeldir. NF serileri Türkiye'de satılmıyor ama olur da elinize NF serisi gelirse dikkatli olun. Geri iade yapın, değiştirin. Çünkü sonu F ile bitenlerin serisi Edgelet'tir. Yani ışık sızması yapar. Bu seri NE serisidir. E serisiyle bittiği için ışık sızması yapmaz. Bilginiz olsun. Benim kullandığım model şu anki 65 Nano 796 NE serisidir. 65 inçtir. Media Market'ten aldım. Şu an biraz fiyatı yüksek. Ben aldığımda 8500 TL idi. Şu an biraz uçmuş. Evet, başka videoya geçeyim. Siyahları daha da siyah göstermek amacıyla. Evet, reklam çıktı. Bunları geçemiyoruz maalesef. Evet, yukarıda gördünüz. Sağ üst köşede HDR aktif oldu.
Gündüz gözüyle ne kadar siyahlar siyah gözükür? Telefonda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şu an ben baktığımda siyahlar simsiyah. Tabi ekranda benim yansımamı da görüyorsunuz. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Telefonla çekmek zorundayım çünkü kameraman yok. Evet. Televizyondan çok memnunum. Bilginiz olsun. Aşağıda linkini bırakıyorum zaten. Ürünü almak isterseniz mağazaya gidip test edip alabilirsiniz. Dediğim gibi test edin, kıyaslama yapın. Diğer inç modellerle kıyaslama yapın. Hangisi bütçenize uygunsa onu almanızı isterim. Bu model 65 inç demiştim. 65 inç, 75 inç IPS panel Direct LED'tir. Bunların 55 inç olanı vardır. Onlar IPS panel değildir. Bu arada onlar 55 inç olanlar Edge LED'tir. Işık sızması yapar, bilginiz olsun. Bu modelde ışık sızması yok. Tekrardan kumandayı, mouse'u getiriyorum. Bakın siyahlarda hiçbir şekilde ışık sızması yapmıyor. Bunu akşam karanlığında da çekip göstereceğim size. Hiçbir şekilde ışık sızması yapmıyor. Hatta size test göstereyim. Dimming testi. Bakın ışık sızması yapıyor mu kendiniz bakın. Hiçbir şekilde ışık sızması yapmıyor. Bunu da görmenizi istedim. Kafanızda soru işaretleri kalmasın. Farklı açılardan da çekeyim. Başka teste geçeyim. Kusura bakmayın, bu reklamları geçemiyorum. Evet. Sağ üst köşede yine HDR aktif oldu. 4K HDR videolarda otomatikmen direkt HDR logosunu görebiliyorsunuz. Tekrar bir dimming testi. Işık sızması var mı kendi gözünüzle görün. Hiçbir şekilde bulutlanma, grilenme hiçbir şekilde olmuyor. Akşam karanlığında daha iyi gözükecek. Bundan emin olabilirsiniz. Akşamleyin tekrardan video çekeceğim size. Sizler için yeniden video atacağım. Gözle görüp öyle test edip alabilirsiniz televizyonunuzu.
Evet. Şimdi bir PlayStation videosu açalım. God of War'ımızı açalım. Sevgili Kratos abimiz. PlayStation 4 Pro 60 Hz destekliyor arkadaşlar. Direkt 4K'da oynayabilirsiniz. Direkt HDR aktif olur. Oynarsınız. Görüntü gerçekten muazzam. Şöyle yakından da çekeyim. Başka video açayım. Bu da 4K örnek video. HDR görüntüdür. Siyahları görüyor musunuz? Hiçbir bulutlanma yok. Renk olayı çok iyi. Nanocell gerçekten aşmış bir durumda.